Ben Savaş Alp Başar. Doğum tarihimi falan söylemeyeyim şimdi.
Yarışmamıza nereden geldin?
<laughs> Tiyatro Keyfi'nde Rovni adlı oyunumuzun sanırım ilk senesini doldurduk. Artık ikinci seneye doğru gidiyoruz. Kendimden bahsetmem gerekirse ben de oyuncuyum. Beykent Üniversitesi Tiyatro bölümünden mezunum. Aynı zamanda müzikle de ilgileniyorum. İstanbul Üniversitesi ve Bilkent Üniversitesi'nde de müzik okumuştum. Terse doğru gittim. Şöyle tiyatro keyfinde yaptığımız bu oyunla ilk senemizi sanırım bitirdik. Oyun Aziz Hoca'nın, Aziz Nesin hocamızın yazdığı inanılmaz bir metin. Yani gerçekten nasıl diyeyim size, ben oyunu ilk okuduğum zaman sanki böyle bir tiyatro metni değil de ya Gogol okuyormuşum gibi geldi. Yani inanılmaz kadın ve erkek ilişkisini günümüz toplumunda, yani o ataerkil toplumdaki kadın ve erkek ilişkisini gerçekten biz umarım iyi oynayabiliyoruzdur ama yani Aziz Hoca inanılmaz yazmış. Zaten oyunun da mottosu o birazcık. Oyun şunu anlatıyor. <laughs> Tabii ki bir çiftin yaşadığı problemler üzerine ama aslında her çift yaşıyor. Yani genç çiftlerden yaşlı çiftlere kadar, orta yaşlı çiftlerden belki hayvanlara <laughs> kadar bile olabilir abi yani. <laughs> Yani çok güzel bir şey. Çok güzel anlatıyor yani o çiftlerin dertlerini. Öyle. Abi şöyle tabii ki yaşandı. Yani yönetmenliğimizi Kemal Başar yaptı. Yönetmen yardımcılığımızı Kerem Kuraner yaptı. Yani karı koca. <laughs> İki koca ama karı koca. Oyunu çok kısa bir süre içinde yapmak durumunda kaldık. Yani işte yaklaşık bir 2 ay içinde falan bitirdik. O kadar bile değil yani 1,5 ay içinde bitirdik. Çok eğlendik. Çünkü sahneden ziyade benim evimde yaptık provaları. O arkada gördüğünüz yükselti abi bizim puftu. Yani puftan 7 kere düştük. İşte ağır sakatlıklar <laughs> geçirildi. Pufa çıkana köpek saldırdı falan. Yani bu gibi böyle bir sürü neşeli anı yaşadık, evet. Güzel yani.
Genel olarak neşeli bir.
Ya çok çok. Ya biz zaten genel olarak öyleyiz. Ya şöyle yaptığımız oyunlar, yani bizim eserlerimiz genelde kaygı taşıyan eserler içinde. İşte kadın hakları olsun, ilişkiler olsun. Biz bunları yani en iyi şekilde oynamaya, en iyi şekilde düşünmeye çalışıyoruz tabii ki ama tabii ki o kadar iyi bir aileyiz ki kendi içimizde. Yani ne olursa olsun hiçbir zaman zevkten ve keyiften ödün vermiyoruz. Prova başka ama geçirdiğimiz her süreç bizim için çok keyifli. Şöyle, tabii ki var. Çünkü erkeğim. Ya şöyle bu sırada erkek olmamla alakalı değil yani.
Yani gay de olabilirim, lezbiyen de olabilirim. Yani sonuçta ilişki yaşayan, yani hani aseksüel olmayan biriyim. O yüzden tabii ki var. Şöyle, bir kere her şeyden önce çok güzel bir şey söylemişti bana hoca bu oyuna ilk başladığımızda. Rovni ile Mela 35-40 yaşlarında iki tane cambaz. Cansu 29 yaşında, ben 27 yaşındayım şu an. Ve biz bu oyuna başladığımızda daha da küçüktük. Anlayamadığım yerler oluyordu. Yani anlamamaktan ziyade tecrübesizlikten dolayı kendimde böyle içselleştiremediğim yerler falan. Hoca bana çok güzel bir şey söylemişti oyuna ilk başladığımızda. Siz dedi bu oyunu yaşınız büyüdükçe daha iyi oynayacaksınız. Abi Allah kahretsin öyle oluyor. <laughs> Yani yaşım ilerledikçe, yani yeni ilişkilerin içine girdikçe, çıktıkça gerçekten o dinamiği görüyorum. Yani kendimde nasıl diyeyim? Ya toksik ilişki vardır ya. O toksik ilişki aslında kötü bir şey değildir sadece. Yani birine kötülük yapmak için toksiklik yapmazsın her zaman. Bazen ilişki organik şekilde o hale gelir. Bu bence en kötü şey zaten. Ona da alışkanlık deniyor. Yani Mela ve Rovni'de bunu görüyorsunuz. Hani birbirine çok bağlı, birbirinden asla kopamayan ama son raddede toksik bir ilişki. Kendimde de tabii ki bunu görüyorum, bunu yaşıyorum. Yani zaman zaman ama hocanın da dediği gibi yani yaş aldıkça daha iyi anlıyorum. En azından Rovni. <laughs> Biz elimizden geleni yapıyoruz. Tabii ki seyircinin takdiri. Yani beğenip beğenmemek bu ince bir çizgi, o karşıdakine kalmış bir şey. Ama Rovni'de bu çizgi birazcık daha ince. Şundan dolayı bazen insanlar oyunu beğenmiyorlar. Bazense durumu beğenmiyorlar. Anlatabiliyor muyum onu? Yani biz bununla çok karşılaşıyoruz. Oyunumuz çok iyi gidiyor şu ana kadar. Yani aldığımız yorumlar çok iyi. Zaten hani naçizane işte ödüller aldık. Şimdi Kore'ye gidiyoruz, yurt dışına turneye. Yani başarılı olmasak herhalde bunlar olmazdı diye düşünüyorum ama şu yorumu çok aldığım oluyor. Ne kadar iğrenç bir adam. Aa, özür dilerim mi diyeyim? <laughs> Yani öyle olması gerekiyor çünkü onun şu an. Gelen seyirci biraz radikal bir oyun bekliyor. Çünkü şöyle yani tiyatroyu seven, gerçekten tiyatroya alışık olan insanlardan aldığım yorumlar genelde şu yönde. Abi ne kadar toksik ama ne kadar gerçek. Ya da daha böyle kendince entelektüel olup da tiyatroya gelmeyi seven ama tiyatroyla alakası olmayan insanlardan, bazı arkadaşlarımdan falan aldığım yorumlar şöyle. Abi bunun aynısını ben de yaşıyorum. <laughs> Yani kendinden insan birçok parça görebilir bu oyunda. Ama tabii ki yani durum hoş değil. Yani sonuçta Birbirini seven, birbirinden ya birbirini sevmesine rağmen, ya aslında birbirini sevdiği de şaibeli ama ya birbirine çok alışık iki insanı izleyecek gelen seyirci. Ya ilişkisinde problemler yaşayanlar falan izlemesin bence. <laughs> Kesinlikle. Ya şöyle, Tiyatronet ailesine ben çok teşekkür etmek isterim. Çünkü şu yani çok çok farklı bir oluşum ve bizim için o kadar büyük bir değer ki Tiyatronet gibi bir kuruluşun olması. Yani bizi destekleyen, bizi bu kadar böyle işte dışarıya sunan. Ya ben sanırım sadece bunu ekleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Uzaklara mı gideceksin? Git. Nereye istersen git. Ben gelemem seninle.
Evet. Evet, ölüme meydan okuyorum. Bilerek yapıyorum bunu. Bana bu korkunç duyguyu hissettirecek her şeye sırtımı çeviriyorum.
Sen hep kendini düşünüyorsun. Yalnız kendini.